Alo. Ben çoktan hazırım hayatım, gel.
Dağınık sevenlere Eti Canga.
Ah Çelik Nazcığım, biliyorsun yemek yapmayı çok seviyorum ama defileler, çekimler, seyahatler derken hiç vakit kalmıyor.
Çok pratik yardımcılar getirdik Tülin'cim.
Şu tasarımların uyumuna, güzelliğine bakın.
Sen bir de hünerlerini gör.
Salatayı ben yapıyorum.
Kadın budu köfte yapacağım ben.
Terbiyeli köfte yap bence sen hayatım.
Çok alemsiniz.
Sos da hazır.
Süper. Çelik bize yetişemedi.
Şimdi trend
In Love serisi küçük ev aletleri. Teknoloji ve tasarımın eşsiz uyumu. Arçelik, yeniliği aşkla tasarlar.
Bu tür videoların devamı için abone ol.